Herkese merhaba. Çok özür dilerim. Böyle bir video gerçekten koymak istemezdim ama ben artık gördüğüm şeylere çok üzülüyorum ve sizin desteğinizi istiyorum. Biraz önce Umut Bebeğin sessizce içine doğru ağladığı videosunu paylaştım story'imde. Gerçekten duygu sömürüsü yapmıyorum ama ben bir anne olarak bu çocukların bu haline dayanamıyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu çocukları sahiplenin. En azından Türkiye'de hakkı olan ilaçları almalarını sağlayın. Sağlık Bakanı'na, Sayın Fahrettin Koca'ya ve Sağlık Bakanlığı'na yalvarıyorum, bu çocukların sesini duyun. Henüz Şubat ayında dünyaya gelmiş bu yavru hakkı olan ilacını alamadığı için şu an Adana sıcağında evde her tarafına borular bağlı bir şekilde hayatını sürdürmeye çalışıyor. Ben buna dayanamıyorum. Gerçekten aldığım nefesten bazen utanıyorum. Lütfen size yalvarıyorum. Bu çocuklara destek olun bir şekilde. Çünkü ben artık çok üzülüyorum. Bu kadar da samimi bir şekilde videoyu çekmemin sebebi o aileler her gün bu duyguyu yaşıyor. Lütfen size yalvarıyorum. SMA'lı bebeklerin sesini duyun. Hepsi story'imde öne çıkanlarda mevcut. Teşekkür ederim. Öncelikle videoya gösterdiğiniz duyarlılık için hepinize teşekkür ederim. Yalnız galiba yanlış anlaşılan bir nokta var. Ailelerin başlattıkları bağış kampanyaları hala devam ediyor. Zaten onlara destek olduğunuzu düşünüyorum. Ama benim son videomun sebebi anlamayanlar için ve zaten Milyonlarca para kazanıyor, neden yardım etmiyor diyenler için şu anda SMA hastalarının hayatta kalabilmeleri için almaları gereken Spinraza adında bir ilaç var. Bu ilacı alamıyorlar. İlaç bana söylenen bir anlaşma aşamasında olduğu için ailelere ulaşmıyor. Ben bu aileler, bu çocuklar yaşayabilsin diye çırpınıyorlar. Bu ilacı alabilsinler diye bas bas bağırıyorum. Anlatabildim mi? Yani bana da bu açıklamayı yaptırdınız ya, Allah sizi bildiği gibi yapsın gerçekten. Yani bakın tane tane anlatıyorum. Zolgensma denen ilaç, yani bu ailelerin bağış kampanyası açtığı ve çocuklarını tedavi ettirmek istedikleri ilaç, o yurt dışında. O zaten bizim ülkemizde yok. Anlatabiliyor muyum? O 2,5 milyon dolar her tedavi. Benim şimdi söylediğim zaten devletin karşıladığı, bu çocukların yaşayabilmek için almak zorunda oldukları ilaç. Bu başka. Yani onu ben alamam. Anlatabiliyor muyum? Açıkçası benim 200 tane çocuğu ya da çok daha fazla, keşke daha fazla imkanım olsa, her biri 2,5 milyon dolardan tedavi ettirebilecek bir gücüm de yok. Keşke olsa. Ama ben emin olun ki elimden geleni yapıyorum. Sadece bunları sizin gözünüzün önünde yapmıyorum. Anlatabildim mi? O yüzden kapayın çenenizi, yardım edin.